Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bozuk olan elektriksel kablo bağlantıları nasıl anlarız? Bu videoda onu göreceğiz. Tıraş makinemin fişini elektriğe bağladığımda burada bir ışık yanıp sönmesi gerekiyor. Bazılarımız bu tür cihazları ya çöpe atıyoruz ya tamire götürüp bir sürü para veriyoruz. Bu tür cihazların kablo bağlantılarını kontrol etmemiz gerekir. Tıraş makinemizin fişini elektriğe takıyoruz ve kabloları elimizde bu şekilde yavaş yavaş sağa sola döndürerek kontrol ediyoruz. Kablonun şurasına geldiğimde ışık yanıp sönmeye başladı. Yani makinemiz şarj almaya başladı. Kablonun şu kısmında kopukluk var. Makinemiz şarj almaya başladı. Makinenin fişini üçlü prizden çıkarıyoruz. Falçata yardımıyla bu kısmını açıyoruz. Kabloları açık hale getirdim ve bağlantısını tekrardan yapacağım. Kabloları karıştırmadan renkleri birbirine bağlayarak diğer kablo bağlantısını da yapıyoruz. Kabloları bağladıktan sonra cihazımızın çalışıp çalışmadığını son kez kontrol edeceğiz ve ondan sonra bantlayacağız. Cihazımız şarj almaya başladı ve cihazımızın fişini elektrikten çıkarıyoruz ve kablolarımızı bantlayıp sabitleştiriyoruz. Kablolarımızı bantladıktan sonra son kez cihazımızın çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Tıraş makinemiz şarj almaya başladı. Videolarımı beğeniyorsanız yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, videolarımı arkadaşlarımla paylaşırsanız sevinirim. Bu kanalda bulunan tüm videolarım bir dakikalıktır. Hepinize sağlıklı güzel günler dilerim.